It's the Truman Show!
Kapalı gişe sinema kuşağında televizyonda ilk kez Jim Carrey ile son yılların en çok konuşulan filmlerinden biri Truman Show sizlerle. otuz yaşına geldiğinizde tüm hayatınızın bir yalandan ibaret olduğunu öğrenseniz ne yapardınız? Yaşadığınız kent bir stüdyo. En iyi arkadaşlarınız birer oyuncu. Sevdiğiniz kadın ve hatta tüm anılarınız müthiş bir senaryonun parçalarıysa, tüm dünyanın izlediği bir dizide başroldeyseniz ve hayat sandığınız şeyi naklen yaşıyorsanız. Sinema tarihinin en çekici senaryolarından biri Truman Show T R T bir'de.
Richard Gere ve Winona Ryder'ı buluşturan duygusal bir yapım. New York'ta Sonbahar. New York'un en büyük restoranlarından birine sahip olan ve hayatı boyunca istediği her kadını elde etmiş bir adam, sevgi dolu genç bir kız, sıra dışı bir aşk ve ayrılık öyküsü. Gösterildiği ülkelerde aylarca vizyonda kalan bu muhteşem filmi sakın kaçırmayın. New York'ta Sonbahar, T R T bir'de.
T R T bir ekranında çekici yıldız Geena Davis ve Matthew Modine'i buluşturan müthiş bir macera. on yedinci yüzyıl ortalarında tehlikelerle dolu okyanusların korkulu rüyaları korsanlar. Gizem dolu bir hazine ve bu hazineyi ele geçirmek için verilen savaş. Her karesi soluk kesen, heyecan ve gerilim yüklü bir öykü. Korsan dokuz Kasım Pazar günü T R T bir'de.